Günaydınlar efendim. Bu hafta sizlere özellikle okul öncesi çocuklar için problem olan kepçe kulak ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Tabii kulak deformiteleri küçük yaştan itibaren kendisini gösteriyor ve bu çocuklarımız okul öncesi dönemde e, bu kulaklardan rahatsız olmaya başlıyorlar. Okulda diğer arkadaşların bu konuda dalga geçmeleri, çocuklara takılmalarıyla ciddi bir psikolojik probleme dönüşebiliyor. Okulda başarısızlığa dönüşebiliyor. Daha ileri yaşlarda özellikle kız çocukları saçlarını toplamıyor. Bu şekilde problemleri olan kepçe kulaklar ne zaman ameliyat edilir? E, ameliyattan önce çocukluk çağında bir tedbiri var mı? Bunun önlemenin bir tedbiri. Ve ameliyatta neler yapıyoruz? Ameliyattan sonra ne kadar süre lazım? İşte alın bandı ne kadar takılır? Bunlarla ilgili tüm soruları yanıtlamaya çalışacağım. İyi haftalar dilerim. Günaydınlar efendim. Bugün sizlere kepçe kulak engellenebilir mi? Bunun için neler yapılabilir? Bundan biraz bahsetmek istiyorum ve hangi yaşta yapılacağını söyleyeceğim. Kepçe kulak özellikle bebeklikten itibaren kulak kıkırdağının gelişme bozukluğu veya eksikliğinden kaynaklanmakta. Yani kulağın kıvrımları oluşmuyor, kulak öne doğru kepçeleşiyor. Bu dönemde yapılan çalışmalar alın bantlarının çok erken yaştan itibaren kullanılmasıyla bir miktar engellenebileceğini göstermiş. Ancak tabii bunu devamlı yapmak gerekiyor. Devamlı yapmak da çok mümkün olmuyor ve kulağın kıkırdağının gelişim sürecinin üzerinde çok fazla etkisi olmuyor uzun dönem kullanılmadığı zaman. Bundan dolayı çok fazla da engelleme yolu yok. E, kepçe kulağın en erken yapılabileceği yaş beş yaşında. Yani okul öncesi dönem adını verdiğimiz dönemden başlayarak yapıyoruz ki çocuklar okula başladığında problem yaşamasın, psikolojik stres yaşamasın diye. Merhabalar, kepçe kulak ameliyatlarının ayrıntılarından bahsetmek istiyorum. Biz kepçe kulak ameliyatlarında kulak kıvrımlarını yeniden oluşturmak için kulağın arka kısmından giriyoruz. Tam kulak kıvrımından yaptığımız bir kesiyle kıkırdağın üstüne girerek kıkırdakta oluşmamış olan kıvrımları yeniden oluşturuyoruz. Yani geriye doğru bir katlama ortaya çıkıyor. Helix dediğimiz kulağın dış kıvrımının içinde oluşmamış olan antihelix dediğimiz iç kıvrımın oluşturulmasını sağlıyoruz. Bunları da özel dikişlerimiz var. Şeffaf prolen adını verdiğimiz. Bu dikişlerle katlayıp o vaziyette o dikişleri tutturduğumuz zaman kulak o formu alıyor. Daha sonrasında kulağın formunu verdikten sonra tamamen içeriden yaptığımız dikişle dışarıdan herhangi bir dikiş bırakmadan bu ameliyatı tamamlıyoruz. Ameliyat sonrası dönemde de özel bir pansumanımız var. Bunu da yarınki konuşmamda devam ettireceğim.